Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 80 lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. Farklı renklerde 6 kişilik kahve fincan takımı, 199 fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Beli lastikli eşofman, 200 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 115 lira fiyatı. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi 11 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, 29 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 4 adet el ve yüz havlu seti, toplam 175 lira fiyatı. Tek kişilik katlanabilirsin sünger yatak, 370 lira fiyatı. Turuncu orkide, 75 santim boyutunda, 180 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 6 parça granit omlet sahan seti, toplam 320 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça mutfak havlusu seti, toplam 45 lira fiyatı. Nako Ebruli el örgü iplikleri, 22 lira fiyatı. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 7 parça porselen baharat takımı, 399 lira fiyatı. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı.
Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam 49 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Göral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı, 1299 lira. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Yıkanabilir ve kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas seti, 85 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 275 lira. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Yüzü beyaz desenli hasır sepet seti, 170 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. 3 parça granit kek seti, içerisinde 1 adet dilimli, 1 adet yonca ve 1 adet tart kek kalıbı bulunmakta, toplam 95 lira fiyatı. Bayan pandof, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 95 lira fiyatı. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140'a 180 santim ölçülerinde, 95 lira. Altılı servis sunum tabak seti, toplam 250 lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 580 lira fiyatı. %100 pamuklu ve çift kişilik nevresim takımı, 490 lira fiyatı. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam 25 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 40,5 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Yıkanabilir ikili banyo halısı, 75 lira fiyatı. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, 40 lira. Çift kişilik battaniye, 199 lira fiyatı. Ahşap gardırop, 520 lira fiyatı.
9'lu vakumlu ve standlı baharatlık, 300 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharat seti, 260 lira fiyatı. Düzenleyici pasta standı, 99 lira fiyatı. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam 80 lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. Dijital baskılı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 518 lira. Seramik saksıda lavanta, 370 lira fiyatı. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira. Siyah tel sandalye, 250 lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, 2 yıl garantili, 480 lira. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 21 lira fiyatı. Çift mekanizmalı tül stor perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 220 lira fiyatı. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, 139 lira fiyatı. 6 parça kristal kavanoz seti, toplam 110 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 75 lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam 110 lira fiyat. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Metal çok amaçlı ve 3 katlı patates ve soğan sepeti, 110 lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde 1 adet kalp, 1 adet kare ve 1 adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 90 lira. Yapışkanlı esnek silinebilir duvar kağıdı, 70 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 250 lira fiyatı. Lava yayvan tencere, 28 santim boyutunda, 245 lira. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. 7 parça granit tencere seti, toplam 499 lira. Temperli fırın kabı, 30 santim boyutunda, 75 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Aşk merdiveni çiçeği, 95 lira. Mini dikiş seti kutusu, 50 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira.
18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. 5 hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, 95 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 600 lira fiyatı. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 235 lira fiyatı. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 80 lira. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yedili porselen baharatlık, 100 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Emsan Nostalji Emaye kızartma tenceresi, 24 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, 80 lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Afrika menekşesi, toplam 35 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. Çift mekanizmalı tül stor perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 220 lira fiyatı. Demir döküm ızgara tava, 28 santim boyutunda, 180 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira.